Sana verir.
Tamam mı? Hadi hadi.
Hadi bakalım.
Gidin Starbucks'a
Bu da bir ayrı.
Çekiyor mu? Yine Starbucks, yine ben.
Yeah.
Bu sefer çay söyleyeceğim ama oralet söyleyeceğim. Yürü.
Bir de ben varım. Kivi de söyle.
Aga. <laughs> Güvenlik lan.
Aynen.
Oğlum hadi ya. Biraz yürüyün hadi. Hadi lan, çekingen olmayın oğlum.
Birden fazla olursa kötü.
Hadi senize lan. Bir dakika be oğlum, yorulduk ama. Aç hadi.
Hadi abi.
Dur oğlum, espri yapacağım, dur espri yapacağım dur.
Fatih.
Aga.
Boş ver be ya.
Dizilin şöyle. Oynamayanın kaynanası ölsün. Oynamayanın eli kırılsın ama oyun. Beyler Starbucks'ın önünde yürüyün.
Oo.
Çek çek.
Gel bakalım.
Oyna. Hadi. Lan oğlum. Bizi çek bizi.
Adam çıkıp dövecek ya bu dakika.
Beyler uzayın oğlum. Uzayın. Şuradan şuradan.